Bizi izlediyseniz ve bizi beğendiyseniz bu çocuklar bir şeyler yapıyor, başarıyor. Bir beğeniyi çok görmeyin. Eğer tabii ki videolarımızı beğeniyorsanız.
Evet ve bu kısmı videonun başına koyacağız. Tamam mı? Çünkü sonuna kadar kimse izlemiyor. Başından söyleyeyim ki bu videoya abone olalım. Yani biz artık bir görelim, keşfetelim.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün kutu açılımı yapacağız.
Sizlerle birlikte küçük hesapta
Küçük hesaplarda bundan sonra bir tane daha var. Bu hesabın ardına güzel bir 10 tane daha büyük kutu açacağız.
açıyoruz. Ben yine hızlı konuştum. Açıyoruz, durmuyoruz, açmaya devam ediyoruz. Durmak yok, yola devam. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi 35'ten başlıyor. Cebel hesabındayız. Büyük kutuları açalım.
Sanırım bu hesaba güzel karakterler çıkarmıştık daha önceden.
Evet çıkardı. Yok çıkaramadık. Hep küçük böyle süper enderler falan çıkarmıştık.
Çıkaramadık mı? Ben büyükle başlayayım, sen küçük şeyle başla. Savaş kutusuyla başla.
Tamam okey.
Geçen videoda hiçbir şey çıkartamadığı için arkadaşlar buradan ona vuracağım bir tane.
Hiçbir çıktı yok yani. Aksesuar yıldız gibi çıkardım herhalde. Bir şey çıkardım.
Gene her zamanki gibi karakteri ben çıkardım. Çok mutluyum. Pişman değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım. Teşekkürler. <laughs> 46 yazdı bak.
Sıkıntı.
Ah, vurdum.
Niye bu?
Çıktı. <laughs>
Evet şimdi.
Bir an inanmıştım ben. Gerçekten hayallerimle oynadı.
İnanıyorsun tamam mı şimdi? Bir büyük kutu.
Hain Brawl Stars.
Bro. Evet.
Hadi Murat. Vur kanka.
Bir şey çıkacak ya.
Vur kanka.
Çünkü hesap 6 yazdı.
Vur kanka. Aha çıktı.
Çıktı, ne çıktı?
Oğlum nasıl?
Oha.
Spike mı o?
Search. Oğlum sen niye hepsine Spike deyip duruyorsun?
Surge şey Spike'la Surge'ü karıştırıyorum lan ben hep.
Hepsine Spike diyorsun.
Spike şey değil miydi şu kaktüs olan?
He.
Ben Spike'la Surge'ü hep karıştırıyorum.
Oğlum Search çıktı lan, güzel.
Güzel. Kromatik.
Ve şöyle bir hesap. Şimdi şunu da söyleyeyim bak, Search çıktı.
Başarılı oldu.
Search kromatik bir şey. Hesap 2760 bir kupa. Hesapta Spike'la kromatik bir savaşçı var. Efsane ve kromatik. Bu güzel bir şey yani, küçük, küçük hesapta böyle karakterlerin ne işi var diye düşünüyor gibisiniz. Evet.
Düşünüyor gibiler mi Murat?
Bence düşünüyorlar.
Bir hesap kitap yaptım.
Sonuç
Ben de karakter çıkarmak istiyorum Murat.
45. Sam
Bir büyük kutu daha aç.
yok ki.
Var var, orada var bak. Bunlar...
Çıktı. Byron çıktı, aslan parçam benim. <laughs>
<laughs> Ben böyle bir şey görmedim yani. Helal olsun.
Bir, iki tane üst üste.
Çocuk heyecanlandı karakter çıkınca konuşamadı.
Sen bunu aç. Çıkaramadın. <laughs>
Kırılmış boğazım bekliyor.
Uf, ne güzeldi lan öyle. O hesap çok güzel oldu.
Üzüldüm.
<laughs> Bir tane daha.
Ya abi şaka mı yapıyorsun ya? <laughs> Oğlum sen manyak mısın? Kafayı mı yedin lan?
Hadi bir efsanevi. Ha yeter oldu.
Aa, yok artık, sen de ne yapıyorsun değil mi ya?
<laughs>
Dur abi. Şimdi bana 5 yazacak Murat. Bir tane mega kutu kaldı. Oo, 2 tane varmış. Allah'ım bunu da sen aç.
Ha.
Bunu da 6 yazarsan şopalığa buradan vuruvereyim.
Aç aç.
İkisini de ben açarım o zaman.
Hayır aç birini.
Sen aç oğlum ya. Aç oğlum.
Ben üst üste ben açmayayım.
Yok yok sen aç ya.
Tamam.
<laughs> O sandı ki yani üst üste 6 yazmaz dedi. Ben şimdi açayım dedi.
Taktiksel oynamaya çalışıyorum ama arkadaşlar yani ben ne yapayım daha ya?
Ama kendi şeyine düştü. <laughs> Bence ne çıkacak biliyor musun? Tara çıkacak.
Çıkmazsa tokadı buradan vurayım. Ah bak çıkmadı.
Ha. Oğlum 2 tane mi yıldız aksesuar varmış bunun? Aa, çok tuhaf. 5.
Ne olur bana da altı yazsın. Ne olur ne olur. Çıkmasa da altı yazsın. Amin. <laughs> Ya neden böyle yapıyorsun Brawl Stars? Ben sana her video kalp gönderiyorum ya. Abi şaka gibisin ya. 5 yazınca da karakter çıkıyor muydu? Çıkmıyor değil mi? Ne kaldı Murat?
Çok zor. Şimdi hesapta ya ben şunlara üzüldüm ya.
Bitti mi?
Şu an ikisini de ben çıkarmışım. İnsaf ya. Ama
7 yazdıramadı ama arkadaşlar. 7 yazdıramadı. Adam 2 tane karakter çıkardı.
Byron
Helal olsun. Karakterlerde valla.
yani 7 yazdırıp da çıkaramayanlar da var.
Ben mesela. Ama olsun yani.
<laughs> Evet.
2 tane <laughs> şey çıkaran ben. <laughs>
Şimdi diğer hesaba geçip geliyoruz.
Hemen
Evet arkadaşlar.
geldik.
Geldik. Bu hesapta da güzel şeylerimiz var.
Bu hesapta zaten 9 tane varmış.
9 tane 9.
10 tane demiştin ya. Tam sopalık bir çocuk.
Ah, burada yok mu? Yokmuş.
Tam sopalıksın.
Tamam, 9 tane büyük kutu var. Bu hesapta da bir şeyler çıkacağını ümit ediyoruz.
Yani
En son sen açtın, ben açacağım.
en son nasıl ben açtım ya?
Büyük kutu açtım, 5 yazdım, mega kutu.
Yalan. Öyle şeylere inanmayın.
Ya o videodayız. Aa. Şimdi
Karalama şeylerine inanmayın arkadaşlar.
75 altın nedir ya? Önceki video daha kötüydü. Hep 100 altın falan çıkarıyordum.
Hadi 30 30 30 30 vur vur.
9 karakter.
49'da da karakter çıkarsa Murat yani ne bileyim 39 olması lazım. 61 yazıyorlar insafsız.
66 da karakter çıkardım ben.
Hadi lan.
Aha.
Yani o bir kere olur, yılda bir kere olur.
Yani.
Büyük kutular tabi
Aa, bu hesaba hiçbir çıkmadı ha.
Mega'ya göre tabi birazcık da
Ama önceki hesap güzeldi. Şimdi küçük hesapta onların olması bir hayli şaşırtıcı.
54 yazdı ya. 54 yazdı ya. Bitti mi lan?
Son ümidimiz.
Yani son ümidin ne ya?
Ümidim.
Büyük kutudan ne bekliyorsun ki? 69 yazdı yani. Ne bekleyebilirsin?
Aa. Yani güzel kutu açılımı oldu. Bu değil ama az önceki hesap güzeldi. Şimdi tartışmaya açık bir konu değil bu.
Evet.
Herkes biliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Bu videomuzun da bitmiş bulunmaktayız. Teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz ve bizi beğendiyseniz bu çocuklar bir şeyler yapıyor, başarıyor. Bir beğeniyi çok görmeyin. Eğer tabii ki videolarımızı beğeniyorsanız.
Evet ve bu kısmı videonun başına koyacağız. Tamam mı? Çünkü sonuna kadar kimse izlemiyor. Başından söyleyeyim ki bu videoya abone olalım. Yani biz artık bir görelim, keşfetelim.
<laughs> Evet. Ve videoları kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Çünkü videoları sonuna kadar izlemeniz için burada kendime heba etmiş durumdayım. Teşekkür ediyorum.
Sonuna kadar izlediniz mi? Biz arada bilgi veriyoruz. Yani bunları da kaçırmış olmayın. Tamam mı?
Evet, özellikle totemlere bakın. Totemleri ben deniyorum, siz de deneyin. Ki 7 yazdırıyorum sürekli. Yani bunu da unutmayın. O karakter çıkartıyor, ben 7 yazdırıyorum. <laughs> Arkadaşın daha 7 yazdırabilmişliği yok. O yüzden fazla konuşmuyor gördüğünüz gibi. Buradan da Murat'a diss atıyorum. Kendinize iyi bakın.
İnşallah görür.
<laughs> Ay, kendinize çok iyi bakın.
Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.